Üçüncü tur seçim sonuçları: Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç yüz doksan dokuz oy, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer dört yüz elli üç oy ile.
Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Meclis Üyelerimiz, değerli divan, hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Türkiye Belediyeler Birliği'nde bu dönem tarihi bir süreç yaşanıyor. Türkiye Belediyeler Birliği'nin tarihinde böyle bir durum olmadı. Benim başkanlığımda encümen üyelerimizle beraber siz değerli meclis üyelerimize Ekrem Başkan'dan ve Zeydan Başkan'dan aldığımız bayrağı beraberce taşıyacağız. Bu kurumu siyaset üstü görüyorum. Herkesi kendi belediye başkanım olarak görüyorum. Bugüne kadar olduğu gibi birçok alanda çalışmalar var Belediyeler Birliği'nin. Konuşmamı tamamlarken bütün belediye başkanlarımızı birlik olmaya çağırır. Parti farkı gözetmeksizin.